Gün içinde sayısız insanla karşılaşırız. İş yaşamında en büyük sıkıntılarımızdan biri isimleri anımsayamamaktır. İsim hafızanızı geliştirmek için şu 4 konuya dikkat edin. 1. Tanışma anında dikkatinizi verin. Araştırmalara göre esas sorun unutmakla ilgili değil, kaydetmekle ilgilidir. Beyin duyu organlarımızın yolladığı her veriyi bilgiye dönüştürmez. Mesela bazen bakarız ama görmeyiz. Benzer şekilde tanışırken karşımızdakinin ne söylediğini dikkat etmiyoruz. Haliyle o bilgi depomuza girmiyor. Tanışma anında karşınızdaki kişinin yüzüne bakarak ismini dikkatli dinleyin. 2. Hemen ismi tekrarlayın. Aysel Hanım, Ali Bey, tanıştığımıza memnun oldum gibi. İsmi yanlış duymuş olabilirsiniz. Türk toplumunda alçak sesle konuşmak ve kelimelerin sonunu yutmak yaygın olduğundan Ayseller Ayşen'e, Yavuzlar Yağız'a dönüşür. Tanışma anında ismi teyit ederek bu hataların önüne geçersiniz. 3. Konuşma sırasında ismi kullanın. Size bir soru sorabilir miyim demeyin. Gül Hanım size bir soru sorabilir miyim deyin. Ne kadar çok tekrarlarsak o bilgiyi o kadar içselleştiririz. Ayrıca bilgi ilk safhada daha çabuk unutulur. Haliyle unutmanın en hızlı yaşandığı süreçte ismi tekrarlayarak bilgiyi tazeleyeceksiniz. 4. İlişki kurun. Mesela Gül Hanım'la mı karşılaştınız? Gül'le Gül Hanım'ın yüzü arasında hayali bir ilişki kurun. Tarkan Bey'le mi tanıştınız? Şarkıcı Tarkan gibi şarkı söylerken hayal edin. Süleyman Bey'i padişah kıyafetiyle, Sergen Bey'i milli takım formasıyla, Alev Hanım'ın saçlarının alev alev yandığını, Zeynep Hanım'ın gözlerinin zeytin gibi kara olduğunu hayal edin. Bu tarz görsel ve ilginç bağlantılar kurarak isimleri çok daha iyi anımsayacaksınız.